Bu videomda bulut oluşumundan bahsedeceğim. Yeryüzünden buharlaşan suyun atmosferde yoğunlaşıp, yani buharlaşıyor, yoğunlaşıyor, asılı durmasıyla bulutlar meydana geliyor. Bu tanımı daha basit bir şekilde ifade edebiliriz. Ee, evde e, tenceremize kaynayan sudan örnek verelim. Bu kaynayan suyun buharı bulut. Yani yükselerek tencere kapağında yoğunlaşıyor. Soğuk bir temas ediyor soğuk bir yerle ve yoğunlaşıyor. Sonra damlayan su ise yağış oluyor. Teknik olarak basit bir oluşum olsa da suyun katı, sıvı ve gaz hallerini alabilmesi ve suyun tatsız, renksiz bir yapıya sahip olması daha da karmaşık bir durum oluyor. Yerkürenin içi ve dışı su ihtiva ediyor. Bu suyun bir kısmı yerin altındaki magma içerisinde saklı e, olan su. E, suyun bir kısmı yerin e, yer kabuğunun altın, yeraltı suları dediğimiz, yani yer kabuğunun altı, yeraltı suyu dediğimiz halde duruyor. Suyun bir kısmı ise yer yüzeyinde okyanus, deniz, göl ve akarsu şeklinde duruyor. Suyun bir kısmı katı halde buzulları oluşturuyor ve bir kısmı da atmosferde nem olarak bildiğimiz gaz halde asılı şekilde duruyor. Az da olsa suyun bir kısmı yeryüzündeki canlı ve cansız tüm varlıkların bünyesinde, hepsinin içerisinde su var. Bu suların bulut e, oluşturur, oluşturabilmesi için atmosferde yükselmesi gerekiyor. E, güneş ışınları yer yüzeyindeki suları e, ısıtıp ne yapıyor? Buharlaşıyor ve su zerreleri buhar halinde atmosfere doğru hareket ediyor. Biz bunu nem olarak hissederiz. Bazen çok nemli havalarda e, havalar ile karşılaşmışızdır. İşte bu e, aslında suyun buhar haline alması ile oluşmuştur. Atmosferin üst kısımlarına doğru yükselen su buharı yavaş yavaş soğumaya, bazen de hızlı bir şekilde soğumaya başlıyor. Çünkü atmosferde yükseldikçe sıcaklık azalıyor. Soğuyan su zerreleri bir araya geliyor, e, yani yoğunlaşıyor ve buna yoğunlaşma ismi adı, adı veriliyor. Yani su buharı soğudukça zerreler bir araya gelerek tekrar sıvı hale geliyor. Su zerreleri birleştikçe ağırlık kazanıyor ve atmosferde daha fazla yükselemiyor. Tabii ki yer çekiminin de etkisiyle bu su damlaları yeryüzüne doğru çekiliyor ve yağış dediğimiz olay gerçekleşiyor. Atmosferdeki sıcaklık eğer sıfır derecenin altındaysa bu su damlaları soğuğun etkisiyle katılaşıyor, buz kristalleri haline alıyor ve kar yağışı dediğimiz olay gerçekleşiyor. Atmosferden yer yüzeyine düşen buz kristalleri eğer yer yüzeyinde sıcaklık sıfır derecenin üzerindeyse yine sıvı hale geliyor ve yağmur dediğimiz yağış türünü meydana geliyor. Yani burada sıcaklığın sıfırın üstünde veya altında olması önemli. Yoğunlaşma dediğimiz bu olayı sadece atmosferde değil yer yüzeyinde de görebiliyoruz.
Türkiye'de genellikle ilkbahar ve sonbahar aylarında yer yüzeyinde çimen, işte araba ve çeşitli maddeler üzerinde gece ve sabahın erken saatlerinde su damlacıkları görürüz. İşte bu olayda bu olay da yoğunlaşmadır. Çünkü gece sıcaklık ani düşünce atmosferdeki asılı su buharları yani nem soğumanın etkisiyle e, yoğunlaşıyor, ağırlaşıyor, cisimlerin üzerine düşüyor. Genellikle ani soğuyabilen cisimler e, e, üzerinde daha fazla su zerresi görülür. Çünkü gece soğuma gerçekleşirken hızlı soğuyabilen cisimler daha hızlı soğuduğu için su buharı bu yüzeylerde daha hızlı ve etkili yoğunlaşır. Eğer hava sıcaklığı sıfır derecenin altında ise yoğunlaşan bu su zerreleri e, katılaşarak buz kristalleri haline alır. Bu şekilde oluşan buz kristallerine kırağı veya kırç ismi verilir. Ekosistemin en önemli maddesi olan e, su, atmosfer ve yerküre arasında sürekli bir döngü halinde devam eder.